Şimdi İYİ Parti adına üçüncü söz Samsun Milletvekili Erhan Usta'ya aittir. Sayın Usta, buyurun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu 2004 yılı bütçesi üzerine İYİ Parti grubumuz adına söz aldım. Genel kurulu sizleri saygıyla selamlıyorum. Öncelikle şehidimiz Eril Alperen Emir'e Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine, silahlı kuvvetlerimize ve milletimize başsağlığı diyorum. Yine dün burada kürsüde rahatsızlanan Saadet Partisi Kocaeli Milletvekili Hasan Bitmez Bey'e de Cenab-ı Allah'tan acil şifalar diliyorum. Şimdi ben bugün burada aslında TEİAŞ ve EPDK üzerinden yapılan büyük bir yolsuzluğu size anlatmak üzere söz aldım. Şimdi hem Enerji Bakanımız burada hem Milli Savunma Bakanımız burada. Aslında konu enerjiyle ilgili olarak görülmüş olsa bile milli güvenliğimizi de ilgilendiren bir konu. Aslında bu anlamda gayet güzel oldu. Değerli arkadaşlar, geçen yıl ortalarından itibaren, Temmuz aylarından itibaren bir anda EPDK'ya depolama ünitesi yapma, elektrik depolama ünitesi yapma anlamında müracaatlar olmaya başladı. Buna EPDK uzmanları dahi şaşırdılar. Ya bu depolama işi çok ekonomik olarak, ticari olarak feasible değil. Bu nereden çıktı? Ciddi bir açık olmasına rağmen o güne kadar hiç, hiç müracaat yokken bir anda böyle belli şirketlerin depolama ünitesi için müracaatları görülüyor. Mesele çok geçmeden anlaşıldı. 19 Kasım'da, geçen yıl 19 Kasım'da bir yönetmelik çıktı. Şimdi birazdan bunun detaylarını vereceğim. O yönetmelik şunu söylüyor. Diyor ki depolama ünitesi için müracaatta diyor ben müracaat sırasına bakarım lisans vermek için. Depolama ünitesi yapana da rüzgar ve elektrikte üretim tesisi yapma hakkı veriliyor bir o kadar da. Şimdi üretim tesisi yapma kıymetli bir şey. Orada izinler çok fazla verilmiyor ama depolama üzerinden veriliyor. Anlatabiliyor muyum? Yani depolamada bugüne kadar hiç müracaat yokken bir anda müracaatlar patlıyor. Şimdi dediğim gibi bu yönetmelikten sonra meselenin ne olduğu anlaşılıyor. Şimdi yani biraz daha bu işin detaylarını söyleyecek olursak olay şöyle gelişiyor değerli arkadaşlar. Normal şartlarda TEİAŞ yıllarca güneş ve rüzgar lisansı almak isteyenlerin bağlantı taleplerini bağlantı kısıtı nedeniyle olumsuz değerlendirmiş. Şimdi üniteyi yapıyorsunuz da bunu bir sisteme bağlamanız lazım. Orada bir kapasite olması lazım. Yıllarca böyle bir talepler olmuş. İşte rüzgar için, efendim güneş için. Fakat bağlantı kapasitemiz yetersiz diye olumsuz değerlendiriyor. Daha sonra işte bu yönetmelik esnasında, yönetmelikten hemen sonra 30 bin megawattlık bir kapasite olduğu anlaşılıyor ve bunu daha önceden hiçbir şekilde yatırımcılara duyurmayan TEİAŞ bir anda böyle bir kapasite olduğunu ifade ediyor. Şimdi tabii burada yapılması gereken normalde ne?
Enerji ihtiyacımız var, üretim ihtiyacımız var. Bunların da işte kapasite bilgilerinde milletle paylaşılması lazım yatırımcıyla. Şurada şu kadar kapasite var. Burada bir rüzgar santrali veya güneş santrali yapılabilir diye. Bunlar dediğim gibi daha önceden hiç paylaşılmıyor. Şimdi bunların daha önce de herkese duyurmaları ve rekabet etmelerinin normal şartlarda sağlanması gerekirken bu rekabet sağlanmadan dediğim gibi çıkan yönetmelikle 19 Kasım 2022 tarihinde çıkan yönetmelikle kim önce müracaat ederse ona ön lisans veririm diye bir usulsüzlüğün ve yolsuzluğun önü açılıyor. Şimdi tabii bu bilgilere de belli ki Temmuz ayında hiç ortada bir şey yokken bir kesim, onlar belli firmalar bir anda bir depolama ünitesi için müracaat ettiklerine göre belli ki birileri bu kapasite bilgilerine daha önceden erişmiş. Yani normal herkesin erişemediği bilgiye daha önceden birileri erişiyor ve onun üzerine müracaatlarını yapıyorlar. Şimdi 30 bin megawatt değerli arkadaşlar. Şu anda yapılan şey 30 bin megawattlık bir izin verildi. Hatta başvuru 300 bin megawatt oldu. Tabii daha sonrasında herkes bu işin böyle olduğunu bilmiyor. İhtiyaç da var. Çünkü ciddi bir müracaat oluyor. 300 bin megawatt'a gelince de bu başvurular durduruluyor. Şimdi ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi alanlar çoğu zaman gerçek yatırımcı değil. Çantacılar müracaat ettiler. Çantacılar bu lisansları, ön lisansları aldılar ve şimdi yeni bir burada bir piyasa oluşmaya başladı. EPDK tarafından az önce söylediğim gibi çıkartılan ikinci mevzuatta bu işin zeminini güya hukuki olarak hazırlamış oldu. Şimdi daha önceden yani TEİAŞ'ın yaygın uygulamasında bu tür santral müracaatlarında bir bölgede birden fazla veya kapasitenin üzerinde bir müracaat olması durumunda yapılan şey şuydu. İki hususta bunları yarıştırıyorlardı. Ya diyorlardı ki sisteme efendim katkı payını daha fazla ödeyene bu lisans veriliyordu. Dolayısıyla TEİAŞ buradan bir gelir elde ediyordu. O geliri de elektrik bütçesinin içerisine koyduğu için elektrik fiyatını daha ucuza, insanlar elektriği daha ucuza kullanmış oluyordu. Veya daha ucuz fiyattan, yani fiyatta rekabet sağlanıyordu. Yani ya katkı payında ya da ben işte şu kadar kuruştan satarım anlamında orada bir yarışma yapılarak rekabet sağlanıyordu. Şimdi burada dediğimiz gibi bu yarışmanın hiçbirisi yapılmadan sadece müracaat sırasına göre bu verilmiş oldu. Değerli arkadaşlar, bir şey daha yaptılar. İşi tabii kolaylaştırmaları gerekiyor. Çünkü nihayetinde çantacılara bu şeyler verilecek, lisanslar. Onlara bir piyasa oluşturulması gerekiyor. İki şey daha yapıldı burada. Normal yaygın uygulamada bir bölgede rüzgar veya enerji santrali yapılabilmesi için, tesisi yapılabilmesi için orada 8 yıl belli standartlarda ölçüm yapılması gerekiyor. Burada ölçüm zorunluluğunu da kaldırdılar. Yani hiç ölçüm yapılmayan yerler için bile bunlar verildi. Bir şey daha yapıldı.
Asgari sermaye, müracaat edenlerde bir asgari sermaye isteniyor ve bir teminat isteniyordu. Bu teminat zorunluluğu ve asgari sermaye zorunluluğu da kaldırıldı. Yani böyle böyle kılçıksız, tam böyle tabiri caizse şıkır şıkır işleyen bir yolsuzluk sistemi bu şekilde kurulmuş oldu. Tabii gerçek yatırımcıların önü tıkandı. Şimdi yatırımcıların maliyeti de arttı. Şu anda piyasası arkadaşlar bu 30 bin megawatt dağıtıldı. 1 megawattı 100 bin dolardan satılıyor. 30 bin megawatt 3 milyar dolar değerli arkadaşlar. Bu milletin üzerine bindirilmiş bir yüktür bu 3 milyar dolar. Birilerine ranttır, birilerine çıkardır ama milletin üzerinde bir yüktür. Çünkü bu 3 milyar doları TEİAŞ almış olsaydı veya fiyatta rekabet ettirmiş olsaydı milletimiz 3 milyar dolar daha az elektrik faturası ödeyecekti. Maalesef bunlar yapılmadı. Dolayısıyla bir şey daha yapıldı. Tabii bu rantın ve yolsuzluğa insanlar demek ki doymak bilmiyor. Şimdi bu az önce söylediğim kapasite bilgileri daha önceden birileriyle paylaşıldığı için o bölgede değerli arkadaşlar arazi topladılar. Ucuz araziler çünkü bunlar tarım arazisi falan da değil. Araziler toplandı o bölgede. Sonra bu işler ortaya çıktıktan sonra o bölgelerde şu anda yüksek fiyattan, çok çok astronomik fiyatlardan o şeyler, araziler, arsalar gerçek yatırımcıya satılıyor. Ya şimdi ben bu riske geçen yıl bütçesinde dikkati çekmiştim. Sayın Bakan orada oturuyordu. Kendisi bizden sonra yarım saat konuştu ve bu konuya hiç girmedi. Kendisine de şunu söyledim. Bu sorularıma burada cevap verin. Burada cevap vermezseniz bu hesap bir gün sorulur. Yarın Yüce Divan'da cevap verirsiniz demiştim. Şimdi yeni bir bakanımız var. Ben duyduğuma göre belki yanılıyor olabilirim. Sayın Bakan'ın da bu olup bitenden de rahatsız olduğuna ilişkin de bir duyumumuz var. Bu doğrudur, yanlıştır. Göreceğiz. Sayın Bakan'dan bu iddialarım eğer doğru değilse bunlara ilişkin kendisinden net bir burada cevap bekliyorum değerli arkadaşlar. Bunu burada ifade etmek istiyorum. Şimdi yani Türkiye işte niye milli güvenlik açısından da önemli mesele? Yani bir kalem işte 3 milyar dolar bu millete kazık atılırsa bu ülke bağımsız dış politika uygulayamaz değerli arkadaşlar. Bu ülkenin savunmasına da yeterli kaynak ayrılamaz çünkü kaynaklar işte böyle yerlere gidiyor. Yani yolsuzluğa giden bir kaynak ekonomisi var maalesef ülkemizde. Bunu net bir şekilde görmemiz lazım. Bunların tabii biz soru önergesine de ben bunları soracağım Sayın Bakan'a. Yani bu mesela bu bilgiler kimlerle paylaşıldı? Kimler müracaat etti? Bu ön lisansları kimler aldı? Hatta bir şey daha var değerli arkadaşlar. Şimdi amaç esas depolamada. Depolamada sorun var. Şimdi geçici kabulle şu imkan da konuldu. Diyelim ki birisi 10 megawatt depolama ünitesi sözü verdi. Onun karşılığında 10 megawatt santral üretim izni aldı. Depolamayı 1 megawatt yaptığında, depolamayı bırakıp üretimi 10 megawatt yaptığında 10 megawattlık üretime izin veriliyor ve o da sisteme alınıyor, biliyor musunuz? Yani esas amaç depo yaptırmakken, depolama ünitesi kurdurmakken onu yapmayana dahi üretim lisansı veriliyor. Ya bu kadar yani hakikaten vicdanları sızlatacak bir uygulama nasıl yapılabilir? Bunu anlamak mümkün değil. Dolayısıyla bu EPDK meselesi de iyi bakılması lazım. EPDK, ben daha önce de söyledim, Türkiye'de maalesef enerji yolsuzluklarının merkezi haline gelmiştir.
Değerli arkadaşlar, bu çok net bir şekilde ortadadır. Ben bunu personel hareketleriyle ilgili olarak da daha önceki yıl bütçelerinde Sayın, tabi burada amacım bir bürokratı itham altında bulunmak değil ama onun bağlı olduğu Sayın Bakan burada. Eğer değilse bunları söylesin. Personel hareketleriyle ilgili, yani bugün orada çalışıp, EPDK'da çalışıp tarifeyi belirleyip ertesi gün dağıtım şirketine giden şahısların ismini tek tek verdim ben burada. Bir tane yalanlama gelmedi. Değerli arkadaşlar, halbuki yasal olarak orada çalışması için bir şey var. 3 yıllık bir sınır var. Onlar filan hepsi hiçe sayılarak bu şekilde Türkiye'de maalesef işler yapılıyor. Son söz olarak da çok kısa, vaktim kalmadı. Bu Karadeniz gazı ile ilgili olarak biz Türkiye'de ne kadar enerji çıkartırsa, gaz, petrol ne çıkartırsa bundan mutlu oluruz, mesut oluruz. Bu ülkeyi seven insanlar olarak. Ancak bunların az önce Lütfü Bey de ifade etti, seçim malzemesi olarak kullanılması son derece yanlış oluyor değerli arkadaşlar. Şimdi Karadeniz gazı biliyorsunuz 24 Nisan'dan itibaren bu tarih dahil işte 1 Mayıs 2024'e kadar ilk faturanın tamamı, sonradan da
Sayın Usta lütfen tamamlayın.
25 metreküp konutlara bedava verilecek denildi değerli arkadaşlar. Şimdi bakıyorsunuz uygulamalar, bunlar bir şekilde yayınlanıyor. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında Filyos'tan hiç gaz girişi olmuyor. Halbuki biz bedava gaz vermeye devam ediyoruz. Bundan sonra aylık gaz miktarı da 120 milyon metreküp değerli arkadaşlar. 8 ayla çarparsanız 960 milyon metreküp. Halbuki taahhüt edilen ve tahmin edilen efendim bedava gaz 6 milyar metreküp. Yani 6 milyar metreküp gazı Ruslardan parasıyla alıyoruz. Daha doğrusu 5 milyar metreküpü parasıyla alıyoruz. 1 milyar metreküpünü de Karadeniz'den çıkartıyoruz. Ama 5 milyar metreküp parayla aldığımız doğal gazı bedava dağıtıyoruz. İhtiyaç sahibine bedava gaz verin. Bundan hiç kimsenin şikayeti olmaz. Ama şuradaki 600 milletvekili de 25 metreküp bedava kullanıyor. Yani biz kendimizden örnek verelim. Veya Türkiye'nin en zenginleri de konutlarında bedava kullanıyor. Ya bu kadar hedefi belli olmayan bir sosyal transfer olabilir mi? İşte o yüzden de bu yılın bütçesinde kitlere, enerji kitlerine 500 milyar TL
Sayın Usta teşekkür ediyorum.